Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlerle birlikte Wolfteam Latino serverında arkadaşlar. Daha çok Latino serverının videolarının gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Şöyle başlayalım. Bugün yeni gelen kurtları tanıtacağız arkadaşlar. İnsan da oynayacağım. Karışık. Başlasaydık bir. Çok sıcak. Hadi artık başla. Tamam. Oh. Dur bakayım. Bari bunlar şey değil. Oh be. Çok efsane kurt. Burada Türk bayrağı var kolunda ama gösteremiyorum. Şu anda size. Kafa yedi o. Kafa mıydı o? Neyse hadi bakayım. Aha vallahi şuradan gidiyor. Gel gel gel. Gel lan. Aa, bir tane vurdum. Geliyor geliyor şuradan hop. Aha ben mi öldürdüm? Hayır ben öldürdüm. Aa ben öldürmüşüm. Lag oldu daha demin. Adam lag. Dur bakayım. Of, bunun da kafasına çok güzel girdim. Kaç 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 kaç. Tamam kaçtı, kaç kaç. Güzel güzel, tamam. Tamam şuradan bir yuvarlandık. Dur bakayım. Tamam bunu da aldık, güzel. Çok güzel, bir tane de K S yemişiz. Aha dur. Şeyini gösteriyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı var şurada. Of çok güzel çok güzel. Abi çok zevkli bununla oynaması. Dur kükre. Onu da K S yedik. Hayır dur kükre. Tamam öldürdük. Kaç kaç kaç. Dur dur dur. Of öldük ya, ne güzel. üç tane K S yemişiz maşallah. Şunu alalım bir. Böyle üstten tutunca daha yavaş gidiyor arkadaşlar. Alttan tutunca maşallah Bugatti gibi gidiyor. Ferrari gibi gidiyor. Dur bakayım. Sana bir koyacağım şuraya taklayı. Yine. Yine. Hadi kuzum benim. Hadi lan. Öldük ya lan. Ama bu adam güç slotu açmış. O yüzden bizden daha güçlü. Benim efsane taktiklerimi kullanırsam o benden daha güçsüz olabilir. Dur bakayım. S Z mi lan o? Neydi lan o silah? Ha, bir şey onunla çok oynardım eskiden de. Tamam sen öl. Dur bakayım, dur bakayım. Hop lan silah silah lan silah. Ha, alalım. Aha.
Kaç kaç. Abi bence kaç. Biz kaçalım. Biz kaçana kadar adam üçe iki oynuyoruz. Aha üçe üç oldu, tamam. Bu arada arkadaşlar burada E S C bug'u çalışmıyor. Bir tek Ayrıca bir de Türkiye'de çalışıyor galiba şu anda. Şuradan gideyim de ben. Dur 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 hop. Bak sakın K S falan atayım deme. Sakın diyeyim. Bak bir tanesine K S attın, öbürüne attırmam. Öl ya vallahi K S attı gene bu hayvan. Dur bakayım. Tamam. Lan dur lan lan öldük lan. Öbürlerinin Y P'si iki yüz elli idi, bunun iki yüz oluyor herhalde. Dur bakayım. Aynen bunun iki yüz oluyor. Niye böyle bir şey? Bu daha güçsüz. Ama bence bu hepsinden güçlü. Y P'si iki yüz oluyor ama ya ben üf, niye öyle yaptım? Adam arkamdan gelmiş bile. Bu arada arkadaşlar on dakika oynayacağım. Oyun yirmi dakika. Şu an on altı dakika. on altı dakikadayız. Şöyle hop. Şöyle hop. Lan gene zerzevatçı geldi. Allah seni alsın. Tamam aldık. Kaç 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 kaç. Oğlum niye ben videodayken hep zerzevatçı geliyor? Ben bunu çözmüş değilim. Uf, adam havada çok güzel koydu bana. Alayım şunu. Uzayıcı. Şuradan hop. Lan vurmadım lan, basamadım basamadım. Tamam. Bak işte ya. Adam beni vurdu ya. Her vurduğu kafa ya. Böyle bir şey var mı? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Neden? Bak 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 gene kafa. Oğlum hile misin? Hile. Ya ne olur hile açma ya. Şunu rapor mapor edin, bir şey yapın. Dur bakayım. Bak bak. Şerefsiz işte, ne olacak? Şunu gözümü seveyim, bir rap-, rapor mapor et. Şuraya hadi bir gidelim. Bir video çektirmediniz lan. Kaç kere? Aynen kurtulduk. Sağ ol sağ ol. Dur bakalım. Aha. Vallahi burada, dur dur dur. Heh öldürdük. Ne oldu lan? Daha demin ne oldu öyle? Bak geliyor bak, kafa atacak gene ama ben öldürdüm. Geliyor geliyor, birisi geliyor. Ne oluyor? Nereden geliyorsunuz? Sesleri falan geliyor ama sağdan gelecek. Aha. Dur ben sağa bir gideyim.
Şöyle. Hadi lan. Hadi aslanım. Hadi lan. Kaç kaç. Altta adamlar falan da var. Kaç. Aldım lan. Helal lan bana. Lan dur, nereye gittik? Kaybol. Kaç kaç. Lan gene K S yedik. Ulan senin var ya. Bak gene bir şeyler oldu orada, göremedim yalnız ben. Mari ne olur çık. Mari Coelho çık git. Ne olur. Ne olur çık git. Şöyle gidelim. Dur bakayım. Dur, ezan okunuyor. Ya Mari. Oh. Mari vallahi sıktın ya. Şuradan gidelim hop. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neden ya? Niye ben ya? Neden ben? Neden? Size soruyorum, neden ben? Yine öldürürse kafadan videoyu bitiriyorum diyecektim ve de bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.